Merhaba arkadaşlar, pazarlama karmasıyla ünitemize devam ediyoruz. Bir ürünün tercih edilebilirliğinin artması doğru yönetilen bir pazarlama süreciyle mümkün olabiliyor. Çünkü bir ürünü ne kadar güzel üretirseniz üretin, insanların ne kadar faydasına olursa olsun siz o ürünü doğru pazarlayamıyorsanız istediğiniz başarıya ulaşamayacaksınız demektir. Ya da tam tersi, bir ürünü çok iyi pazarlarsanız insanların faydasına olmayan, insanların ihtiyacı da olmayan bir şeyi insanlara satabilirsiniz. Bu yüzden pazarlama dediğimiz olay çok önemli. Müşterilerin gereksinimlerini ve beklentilerini anlama ve bu çerçevede hizmetlerin nasıl tasarlanıp sunulabileceğini planlama işlemine de pazarlama deniyor. Yani baktığımız zaman aslında pazarlama bir süreç. Müşterilerin ihtiyaçlarını anlaman gerekiyor, onların beklentilerini anlaman gerekiyor ve tabii ki bu çerçevede hizmetlerin, e, üreteceğin ürünlerin nasıl tasarlanacağını, müşterilere nasıl sunulacağını planlayabiliyorsun. Pazarlama dediğimiz şey bu. E, dört tane ana ögesi var. dört başlıkta inceleyeceğiz. Aslında yedidir. Pazarlamanın yedi P'si vardır. E, ama mesleki gelişim atölyesi dersinde bunu dört başlıkta inceliyoruz. Bunlar product, price, place ve promotion kelimeleri. Yani ürün, product, price, fiyat. Pazarlamanın dört ana ögesi. E, ikisi ürün ve fiyat. Diğer ikisi de place, dağıtım veya yer diyebiliriz. Ve promotion, tutundurma dediğimiz dört tane ana ögeden oluşuyor. Şimdi bunları inceleyelim. Neler bunlar? Ürün, ihtiyaç ya da talepler doğrultusunda üretilen, ortaya konan şeyler. Mamul diyebiliriz, yani imal edilmiş olan şey. Satacağınız ürün somut ya da soyut, mal ya da hizmetlerde olabiliyor tabii ki. Yani illa bir şey ortaya koymak gerekmiyor aslında. Bir hizmete de biz ürün diyebiliriz. Ee, bazı ürünlerimiz var diyebiliriz. Bir avukatın da mesela bir ürünü var aslında. Ortaya koyduğu bir mamul yok. Ee, imal ettiği bir şey yok. El emeğiyle böyle somut olarak görülebilecek bir şey değil ama soyut olarak bir ürünü var mesela. Onu o şekilde değerlendirebilir. Çünkü onu da pazarlaması gerekecek. Pazarlamanın içinde bu var. dört P kavramının ilk adımı ürün. Piyasa devamlılığı için koşullara bağlı bir biçimde sürekli yenilenmeli, geliştirilmeli ve güncel tutulması gerekiyor. Zaten e, pazarlamanın da çok geliştiği bir dönemdeyiz şu anda. Özellikle sosyal medya pazarlamayla birlikte hem ürünler güncel kalabiliyor, yenileniyor, geliştirebil-, geliştirilebiliyor, e, bu sayede, hem de insanların ihtiyaçları daha çok karşılanabiliyor.
İkinci e, maddemiz fiyat, yani price. Tüketicinin satışa sunduğunuz ürün ya da hizmet için ödemeyi kabul ettiği miktara fiyat deniyor. Fiyatın anlamı da bu. Pazarlama karması elemanları arasında önemli bir yer tutuyor tabii ki fiyatlandırma. E, çünkü tüketicinin gözündeki değerini e, kapsıyor ve elde edilecek kar miktarını da zaten biz fiyata göre belirleyebiliyoruz. E, yani fiyat aslında müşteriler için, pazarlama için çok önemli. Şöyle düşünebiliriz. Bir müşteri bir ürüne piyasanın çok çok altında bir fiyat verdiği zaman düşünce olarak aslında gözündeki e, değeri de düşmüş olacak o insan için. Yani o yüzden fiyatlandırma yaparken mesela Samsung ve Apple telefonları düşünelim. Apple telefonlar çok daha pahalı değil mi? Ama Samsung'lar da çok çok ucuz değil. E, aslında daha da ucuza satılabilme ihtimali bence var. E, ama gidip de bir Casper markası gibi mesela fiyatlarını çok da düşürmüyor. Çünkü o zaman ne olacak? Tüketicinin gözündeki değeri de düşmüş olacak. Samsung bunu da istemiyor tabii ki. Çok daha pahalı fiyatlara da ürününü satmıyor. O yüzden zaten çok büyük ihtimalle satış sayısı olarak Apple'dan daha fazla satıyordur diye düşünüyorum. Karlılık olarak bakmıyorum tabii ki işe. Bu yüzden fiyatlandırma önemli. Samsung ile Apple arasındaki bu fiyat meselesini mesela değerlendirebiliriz bu ölçüde. Devam edelim. Tutundurma. Ürününüzün sürekliliğini sağlayabilmek için yapmanız gerekenleri ifade eden tutundurma kavramı en yalın haliyle bir görünürlük faaliyeti anlamına geliyor. Bunu şöyle değerlendirebiliriz. Bir ürünü tutundurabilmek için yeni bir ürün de olabilir ya da geliştirdiğimiz bir ürün de olabilir. Ee, mesela tablet bilgisayarlardan yola çıkalım. Aslında tablet bilgisayarlar iki bin yıl, iki binli yıllarda çıkmıştı. Ama henüz satılmamıştı. Henüz e, bir tutundurma faaliyetiyle satışa çıkarılmamıştı. iki bin sekiz ya da daha sonraki dönemde olabilir. Apple e, iPad'leri satışa çıkardığında mesela bunun için bir tutundurma faaliyeti yaptığında, televizyon reklamları yaptığında e, bu olaylardan sonra ürün tutunmuştu diyebiliriz aslında piyasaya. E, ürünün görünürlüğü artmıştı çünkü. Veya iPhone'lar ilk çıktığında da iki bin yedi yılına bakabilirsiniz. iki bin yedi yılındaki iPhone reklamlarına bakabilirsiniz. Tutundurma faaliyetleri için e, reklamlar yapılıyordu. Ya da şu vardı. Beats by Dre kulaklıkları var. Belki bilirsiniz, duymuşsunuzdur. O kulaklıklar içinde doktor Dre'nin kulaklıkları, onun çıkardığı kulaklıklardı. Apple'la bir işbirliği yapmışlardı mesela bu konuda. Onun içinde e, Tanındık, tanınan, bilinen sanatçılara, tabii ki bunlar dünya çapında tanınan sanatçılar, Beats kulaklıklarıyla fotoğraf çekip sosyal medyalarında paylaşılmasını sağladılar. Ürün mesela Beats by Dre kulaklıkları da bu sayede e, tutunmuş oldu. O da iyi bir tutundurma faaliyetiydi diyebiliriz. Dağıtım bu işin lojistikle, yani benim alanımla ilgili olan kısmı, doğru ürünü doğru zamanda, doğru kitleye, doğru miktarda ulaştırmak olarak tanımlanabiliyor. Çünkü ürününüzü pazarda görünür de kıldınız, fiyatını da belirlediniz. E, Tabii ki bir de dağıtmanız gerekiyor. Ürünün pazarda görünür olması için kolay ulaşılabilmesi de gerekiyor diyebiliriz. Tüketici sizin ürününüze ulaşamıyorsa bir şekilde diğer alternatife yönelecektir. Çünkü e, örneğin Apple telefonlar Türkiye'ye Samsung telefonlara göre daha geç geliyor olsaydı, daha geç gelseydi Android telefonlar çok daha fazla satış rakamına ulaşmıştı bugüne göre. E tabii ki bu durum satışınızı olduğu kadar marka bilinirliğinizi de etkileyecek bir durum. Örneğin piyasada gerçekten talep olacağını düşündüğünüz bir mal ya da hizmet ürettiniz. Bu ürünü doğru bir şekilde fiyatlandırdınız ve dağıtımını da sağladınız. Peki ürününüz hedef kitleye ulaşmadığında ne yapacaksınız? Eğer ürününüz hedef kitleye ulaşmıyorsa ürününüzü satamayacaksınız demektir. Ürünü de satamadığınız zaman pazarlama karması içinde yaptığımız diğer çalışmaların da e, çok bir önemi kalmıyor diyebiliriz. Ne yaptık bu dersimizde? Product, Price, Place ve Promotion'ı işledik. Pazarlamanın dört P'si dediğimiz kavramlar. Bunlar ürün, fiyat, dağıtım ve tutundurma kavramlarıydı. Ee, Bir sonraki konumuz yönetim planı ve stok yönetimi konusu olacak. Ee, Ondan sonra da inşallah dersleri, bu üniteyi bitirmiş olacağız. Sonraki videolarda görüşürüz.